Evet, öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Kuruluşun ve Kurtuluş'un şehri Bilecik'in yegane beldesi Söğüt'teyiz. Kim olarak? İstanbul Bilecikler Derneği olarak buradayız ve tabii ki Kadınlar Kolu olarak sizlerle birlikteyiz. Böyle güzel, otantik bir ortamda biz de elimizden geldiği kadarıyla geçmişimizi bir nebze de olsa gelecek kuşaklara tanıtmak amaçlı böyle bir mizansen hazırladık. Bu görmüş olduğunuz eserler tamamen anneannelerimizin yaptığı el emekleri, onların çeyizinden kalma. Bizler de sandıklarımızdan çıkartarak genç nesillerimize bunları bir nebze tanıtmak istedik. Bu çevrede gördüğünüz gene aynı şekilde sandıklarımızdan çıkmış yegane eserlerimiz. Şu arka tarafta kimi yerde çetik, kimi yerde patik denilen patiklerimiz, hepsi el emeği, göz nuru. Ve şurada bir otantik e, sofra diyelim, sofra hazırladık. Elimizdeki imkanlarla, ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Şu gerçekten antika. Ee, inanın tarihini ben bile bilmiyorum ama bayağı bir geçmişi var. Bunlarla da böyle bir güzel e, ortam hazırladık. Ee,
Peki şu an genç kızlarımız, e, Yörük genç kızlarımız bunları devam ettirebiliyor mu?
e, ben sözü başkanımıza vereyim. Kadınlar Kolu Başkanımız Beyhan Hanım'a.
Peki.
Merhaba, İstanbul Bilecikler Derneği Kadın Kolları Başkanı Beyhan Dönmez. Maalesef e, genç nesilimizin çoğunun bir kısmının bundan hiç haberi yok. Biz de bu el emeklerimizi buralarda sergileyip e, geçmişten bugünkü gençlerimize bir temsil olsun diye buradayız. Tanıtmak istiyoruz. Gençlerimize de örnek olmak istiyoruz. Eski usul yaptığımız ne varsa geçmişten bugüne taşımak istiyoruz. Kültürümüzü öldürmemek adına buradayız. E, elimizden geldiğince kadın kollarımız ve derneğimiz, Başkanımız Faruk Şahin Bey, e, burada da ona teşekkür ediyoruz kendisine.
İpi kesmek için mi istiyorsun makası?
Söğüt, İstanbul Bilecikler Derneği obamıza tüm herkesi, bütün memleketlimizi, hemşerilerimizi, dostlarımızı çadırımızda ağırlamaktan onur duyarız. Herkesi bekliyoruz.
Bir de başkanım, e, şimdi bu videoyu sanırım sadece Bilecik halkı değil, dünya geneli izleyecek.
Çok teşekkür ederiz.
İstanbul'da olan Bilecik'e gönül vermek isteyenlere bir Kadınlar Kolumuza davet.
Evet. Şöyle bizim e, biz İstanbul'dan geldik, bu sabah geldik, çadırımızı hazırladık. E, İstanbul'da e, Topselvi Kartal'da derneğimiz. Tüm Bilecik'te olsun olmasın hiç fark etmez. Herkesi derneğimize bekliyoruz. Üye olurlarsa, e, bana ulaşırlarsa tüm aktivitelerimizden bilgi alabilirler. Derneğimizin faaliyetlerinizi İstanbul Bilecikler Derneği.
Derneğin ismi İstanbul Bilecikler Derneği.
Evet, İstanbul Bilecikler Yardımlaşma ve Kalkındırma Derneği Topselvi. İnternet sitemiz de var. Sosyal medyadan da ulaşabilirler. Instagram adresimizden de ulaşabilirler.
E, bize ulaşsınlar. Bizler onlara Bilecik'imizi gezdirelim, kültürümüzü kendilerine anlatalım.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Geçmişi unutturmamak adına harcamış olduğunuz emekler için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Peki, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.